Videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte en sonunda bebeğim geldi. Orada da kara var böyle gördüğünüz gibi.
Topuyla oynuyor.
Evet, topunu patlatıyor. Arkadaşlar bu arada o top deliniyor, deliniyor. Çişiyor.
<laughs>
Lan çiş mi yapıyor onun üzerinde? Çiş yapıyor, şişiriyor sanki. Arkadaşlar sonunda, en sonunda beklediğim bebeğim geldi. Neyse çok uzatmadan hemen açalım şu kargoyu. Şurada bir şeyler falan yazıyor. Neyse orada şöyle yazıyor.
Bakalım ne yazıyormuş. Hmm.
Siz okuyun onu.
Evet.
Tamam. Şimdi dur. Şimdi bunu birden bence şöyle. Şurada açacağım bir anda. <laughs> Şunu. Dur dur. Ha, şuradan açabiliriz. Taktik. Hop. Kağıdı yırttım. Allah, poşeti içine ettik. Neyse. Bir şey olmadı var değil mi? Tamam. Evet. Alacağım. Ve dananana. Aa baba. Bu benim istediğim gelmemiş.
Başka mı gelmiş?
Evet bak.
Hmm, zaten senin istediğin eline sığmazdı.
He.
Evet.
Arkadaşlar sonunda bebeğim geldi. Güzel stres çarkı.
Kaç liraya aldık bunu?
Bu arada bu kaç liraydı ya? beş lira arkadaşlar. Baya baya ucuz. Bir de benim bir tane daha var. Ama ilk şunu bir açalım. Tabii nasıl açacaksak.
Köpek yedi topu.
Topu yedi arkadaşlar. Bakar mısınız? Topu yiyor. Neyse. Neyse çok uzatmadan hemen şu kutuyu açalım derken de mahvetmedim stres çarkıyı değil mi? Neyse. Mahvederse de, de yaparız. Şu... Lan niye alıyorsun? İşte bu. Bu ne lan? Çok küçük bu.
Tam senin eline uygun ama değil mi?
Bak bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bu dönmüyor. Bu çok yavaş dönüyor bak.
Hmm, evet.
Niye oldu böyle?
Ver bakalım. Hmm, bunun biraz sanırım yağlanması mı lazım? Yok, şu plastik parçalar var ya.
He.
Onlar sürtünüyor o yüzden. Onları çıkarmak gerekebilir.
Dur bir saniye çıkaralım.
Onları değil, şu ortadakini.
Orta bunları mı?
Şu tutma yeri var ya ortada.
Bunu mu? Dur çıkaralım. Ah, başta şunu çıkar. Ben tutarım.
Efendim.
Arkadaşlar bir sıkıntı var bu stres çarkıda. O yüzden bakın dönmüyor. Gördüğünüz gibi bunları çıkardık. Bunlardan da dönmüyor. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Şunu taktım. Şunu bir takalım. Şimdi şöyle onu da takalım. Babam verdi.
Bu çark adamı strese sokar değil mi?
Ha evet. Bu Bak bu gerçekten dönmüyor ha.
Kötüymüş galiba o.
Evet.
Neyse ona olmazsa Ilgaz'a verirsin. Senin diğer stres çarkın güzel dönüyor çünkü.
Aynen.
Eğer rengini beğendiysen bunun diğerinin ortasını buna takarız.
Rengin neyinin?
Stres çarkının rengini beğendin mi?
Neyinin yani?
Şu mavi rengini.
Ne? Bunu mu?
Evet.
Yani beğendim aslında.
Ilgaz?
Dur arkada ben diğer saatte çarkı getireyim, sen Ilgaz'ı çek.
Tamam.
Ilgaz'la konuş.
Merhaba Ilgaz. Bu ne kızım?
Anne.
Kimin bu?
Abi.
Abinin mi? Hav ne yapıyor kızım?
Baba geliyorum.
Onun içinden mi çıkmış?
Anne.
O da senin mi?
Nerede arkadaşlar?
Evet.
Bu da bizim
Bir şeyler yiyecek misin? Keşkek ısıtayım mı?
anne videodayız. Arkadaşlar bu bizim sipariş ettiğimiz, bu da benim normal kendi stres çarkım. Bu daha iyi duruyor. İlk buna bir bakalım. Bakın. Görüyor musunuz? Bu da durmuyor. Bu çok hızlı. Bu çok hızlı dönmüyor ama bakın. Görüyor musunuz? Bu çok hızlı dönüyor.
Onu yağlayalım olmazsa.
Neye? Bunu mu?
Evet.
Ya neye baba?
Yağ sürersek hızlı döner belki.
Bu yağlı mı ki?
O yağlı değil de o alışmış.
Nasıl yalışmış?
Hızlı dönmeye alışmış o.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Tamam.
Elle velle Tokyo. Neyse, umarım video beğenmişsinizdir. Daha çok bunun gibi video gelmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın ve bay bay. Son kez şunu çevireyim. Ve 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 neyse. Bay bay.